Merhaba, bu videoda dikey geçiş sınavı puanları yani DGS puanları ile İnönü Üniversitesi'ne yerleştirilme sürecinden bahsedeceğim. Öncelikle üniversitemiz bir programını kazanan adayların İnönü Üniversitesi Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı web sitesindeki duyuruları takip etmeleri gerekmektedir. Kayıt ve süreç için bilgilendirmeler olacaktır bu duyurular kısmında. Kazanmanız yani yerleştirmeniz belli olduktan sonra iki şekilde kayıt yapabilirsiniz. E-Devlet üzerinden e-kayıt yapabilirsiniz ya da şahsen üniversiteye gelerek normal kayıt yapabilirsiniz. Eğer E-Devlet'le kayıt yapmıyorsanız şahsen kayıtlar kesinlikle posta yoluyla değil, öğrenci işlerine bizzat gelerek yapmanız gerekmektedir. Bunun dışında e-kayıttan önce yönetmelik gereği iki lisans ya da iki ön lisans programı aynı anda kayıt yaptırılamayacağı için diğer üniversiteden muhakkak kaydınızın, yani diğer programdan, lisans programından veya ön lisans programından kaydınızın silindiğine dair emin olmanız gerekmektedir. Yine belirtilen tarihler ve süreçler içerisinde kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Kayıtlar için gereken belgeler de bu sitede duyurulacaktır. Genel olarak dikey geçiş sınavı sonuç yerleştirme belgeniz, 2 adet fotoğraf, transkript ve ders içerikleri ve ödenmesi gereken ücretlerle ilgili belgelendirmelerinizi yapmanız gerekmektedir.